Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle tavuğun, balığın, et yemeklerinin hepsinin yanına çok yakışan bir yancı yapacağız. Kremalı patates yapıyoruz. Ben bu tarifi çok seviyorum. Sizlerin de çok seveceğine eminim. Hemen şöyle ben 750 gram kadar kullandım. Bir paket krema 1 kilo kaldırır. 750 gram patatesim var. Patateslerimi güzelce soydum. Hemen şu şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayıp, çok kalın olmasını istemiyoruz güzelce pişmesi için. Kare borcam, kare küçük borcam kullanacağım. Hemen borcamımı da sizlere göstereyim. Şu patatesim kare küçük borcam. Patateslerimin tamamını bu şekilde doğruyorum. Borcamın içine patateslerimi almadan önce şöyle çok hafif bir zeytinyağı veya sıvı yağ fark etmez. Borcamımı hafif yağlıyorum. Ve patateslerimi alırken şöyle güzelce patateslerimi diziyorum. Dizim şekli tamamen size bağlı. İstediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben bu şekilde altları kalın patateslerden diziyorum. Yukarıları da daha küçük, aralara küçük patatesleri alıyorum. Ve bu şekilde yapıyorum. Siz de arzu ettiğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Patateslerimin tamamını yerleştirdim. Şimdi sosuna geçiyorum. Şöyle bir su bardağı sütüm var. İçerisine ben karabiberi çok yakıştırıyorum. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ve 1,5 çay kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sonrasında bu karışımı patateslerimin üzerine şöyle güzelce gezdiriyorum. Arkasından bir paket krema kullanıyorum ben. Şu şekilde. Ve bunu böylece 225 derecede fırına veriyorum. Eğer tatmadıysanız bu zamana kadar tattığınız en lezzetli yancı.
Daha sonra üzerine patatesler tamamen piştikten sonra üzerine kaşar peyniri koyacağım. O da zevke bağlı. Gene isterseniz koyabilirsiniz, istemezseniz koymayabilirsiniz. Ben kaşar peyniri ekleyeceğim. Bu sırada kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Gayet güzel kremalı patatesim pişti. Şimdi üzerine kaşarlarını ekleyeceğim. Benim için bugün tavuğun yancısı olacak. Kaşarlarımı şöyle dilimledim ve bu şekilde ekliyorum. İsterseniz rende olarak da ekleyebilirsiniz. Yemeğim hazır. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli görünüyor. Şimdi hemen servisi de göstermek istiyorum size. Şöyle kesiyorum. Daha yeni piştiği için şöyle bütün katmanları pişmiş ve gayet lezzetli bir kremalı patates oldu. Kanala abone olmayı ve çok güzel tariflerde benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.